Muhammed ümmetiyim, ahirete Kur'an'a.
GÖKSUN'da yaz aylarında bölgenin çeşitli illerinden gelerek tarım alanlarında çalışan vatandaşlara GÖKSUN Belediye İş Merkezi alanında GÖKSUN Kaymakamlığı'nca bir iftar yemeği verildi. İftar yemeği öncesi GÖKSUN Ulu Cami Müezzini Ethem Andırınlı tarafından çadır kentte kalan vatandaşların çocuklarına verilen kurslarda öğretilen ilahiler çocuklar tarafından seslendirildi.
Her gün yatmadan önce Allah'a şükrederim.
İftar duasını çadır kentte kurs gören bir kız çocuğu okudu.
Buluşmaya hepimize nasip eyle. Ya Rabbi, orucumuzu kabul için günah.
Hep beraber iftarlar açıldıktan sonra GÖKSUN Kaymakamı Ali Hamza Pehlivan bir konuşma yaptı.
İştirak ettiğiniz iftar yemeğimize ve davetimize iştirak ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyilikler diliyorum. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Sağ olun, var olun. Sağ olun.
İftar yemeğine GÖKSUN Kaymakamı Ali Hamza Pehlivan, GÖKSUN Belediye Başkanı Ramazan Hurç, GÖKSUN Müftü Vekili Mehmet Seridoğru, GÖKSUN İlçe Milli Eğitim Müdürü Sait Şahin, GÖKSUN Sağlık Grup Başkanı Doktor Kazım Alagöz, GÖKSUN Ulu Cami Müezzini Ethem Andırınlı, GÖKSUN Kaymakamlığı Sosyal Dayanışma Vakfı Müdürü Mehmet Başar, Satıcı ve Mütevelli Heyeti ve çadır kentte kalan vatandaşlar katıldı.
Afiyet olsun. Sağ ol. Afiyet olsun. İyi ki geldin. Sağ ol.